PiriKaptan takipçileri, bugün harmonik formasyonların en basit şekli olan A B C D formasyonlarının bearish safhasını işleyeceğiz bir örnekle beraber. Bir A B C D, klasik bir A B C D formasyonu şu yükseklik kadar bir düzeltmeden sonra yukarı hareket etmesi, şu yüksekliği tekrar kazanması. Şuradaki C'nin oranının bir önemi yok. Bu daha çok Fibonacci impulslarla bulunan bir formasyon. Ee, sık kullanılan ideal A B C'dir. Ee, bir yükseklikten sonra e, bu yükseklik prim kadar e, primin e, altmış bir nokta sekiz ya da yetmiş sekiz nokta altısı kadar e, geri alınması ve buradan yukarı dönmesiyle ideal A B C formasyonu aranır. Bir de e, uzamış e, A B C D formasyonu vardır ki bu yüksekliğin biraz daha yukarısına, bunun oranı da A B'nin bir nokta altı yüz on sekizi kadar idi. Buradaki oran neydi? B C'nin oranıydı. Burada A B'nin oranı da devreye giriyor. Önce bunu yakaladıktan sonra uzatma A B C D formasyonu extended olur mu? Nun cevabını bu örnekte ele alacağız. Şimdi bakalım canlı bir grafiğimizde bunu incelemeye çalışalım. Şimdi e, bir yükselişten sonra sert bir düzeltme gelmişse önce bu düzeltmenin şu yüksekliğinin ne kadar oranı kadar bir geri alınmış ona bir bakalım. Onu da e, A B C'de geri alım seviyeleriyle düzeltme seviyeleriyle bulacağız. Zirveye kadar çekiyoruz. Geri almasını şu mavi olan sıfır yedi yüz seksen altı, yani şu sıfır yedi yüz seksen altıyı yakalamış. Demek ki buradan eğer yukarı dönerse önce ideal bir A B D formasyon olur mu? Ona bakalım. Şimdi bunu yakaladıktan sonra bunu çalışmamıza gerek yok. Bunu gördük zaten. Şurası yedi yüz seksen altıymış. Burada bir sorun yok. Şimdi A B C D formasyonu kalıbını bir çizelim. Şu dipten yukarıya bir yükseliş, devamında bir düzeltme, yeniden yukarıya bir hareket yapacak. Ama biz bunu şu anda muallakta bırakalım hedefleri. Çünkü hedeflerin bir oranı var. O oranı şimdi yakalayalım. Ne demişti oranları? Şu B C'nin bir nokta yirmi yedisi ya da bir nokta altı yüz on sekizi kadar hedefleri var. İdeal A B C'de. Bakalım.
O hedefler grafik üzerinde nasıl gözüküyor? Tepeden dibe bir dönüş yaptığı desteğe kadar, yere kadar ona çekiyoruz. Oranları bir nokta yirmi yedi, bir nokta altı yüz on sekiz. Tamam. Bu klasik bir A B C D formasyonu. Gördüğünüz gibi hedefleri buraya kadar. Öyle gözüküyor. Şimdi bakalım hareket nasıl devam edecek. Bu formasyonda burası stop olur artık. Yani yedi yüz seksen altı kırarsa stop olur. Devam ediyor. Yükselişini sürdürüyor. Burada duralım arkadaşlar. Burada e, önemli bir e, ayrıntı var. Bakın şurada ikili tepe yapmasına rağmen tam tepede değil ama aşağı yukarı birbirine yakın. Fakat R S I göre, göreceli güç endeksi bu yükselişi teyit etmiyor. Ben buradan e, gevşeyeceğim sinyali vermiş zaten. Şimdi burada e, dikkat edeceğim şu, bu biraz net gözükmüyor ama kalınlaştırsam da sıkıntı olur diye. Şurada kırmızı ortalama var beş günlük. Benim üçlü M A V stratejisi dediğim olayı burada görebiliriz. Ee, sarı var. Sarı on üç günlük, kırmızı beş günlük. Bunlar e, ağırlıklı hareketli ortalamalar W M A diye gösteriliyor. Gri de Bollinger Bandı'nın yirmi günlük ortalaması. Şimdi buradan maliyet yapanlar, buralardan destek, yani dönüş yerinden ya da biraz üzerinden maliyet yapanlar ki bu mum kapanışını gördükten sonra maliyet yapanlar şurada karı realize edebilirler. Çünkü fiyat beş günlük ortalama M A V stratejisinin beş günlük ortalama aşağı kırmış. Çünkü R S I onaylamıyor çıkışı. Burada bir satış gelebilir demiş. Devam edelim. Nereye kadar gevşeyecek onun bakalım. Yani yedi, yeniden alması için, al vermesi için şurada trend kırılımını takip etmesi lazım maliyet için. Şuradan gelen yük trendini, dük trendini kırması lazım. Devam edelim. Düşüş devam ediyor. R S I şurada dük olmamış, onay vermemiş yani dönüşe. Tekrar aşağıya kırmış.
Burada bekleyelim. Şurada hemen hemen ikili dip yapmış. Yeşil bir mum kapanışı. Artık buradan maliyet yapılabilir e, sinyali üretmiş. Çünkü R S I da burada e, yukarıya dönmüş. Aslında burada gizli bir pozitif uyumsuzluk var. E, bunu net görebilirsiniz. Bakın. Daha aşağıda oluşmuş R S I'nin dibi ama fiyat biraz daha yukarıdan dönüş yapmış. Bu bir gizli pozitif uyumsuzluktur. Devam ediyoruz. Burada hem ikili dip, ikili tepe düzeltmesi, ikili dip destek e, tepkisini de görüyoruz aynı zamanda. Devam edelim. Bu oranları yakalayabilecek miyiz? Burada şurada bir es verelim yine. Şurada bir trend kırılıma söz konusu. Evet, burada trend kırılmış. Bunun artık yönünü değiştirelim. Oran değişmesi de yönünü değiştirebiliriz A B C D formasyonunun. Çünkü oranlar aynı kalacak. Devam edelim. Buradan da tekrar düşeni kırmış, onay almış. Ve şuradaki e, R S I'da trendi kırmış. Yük olmuş yani, çıkışını sürdürüyor. Bakalım bu hedefleri yakalayabilecek mi? Evet, yakalamış. Şimdi klasik A B C'de, ideal A B C'de yakalamış. Bundan sonra gidebileceği yer nere olabilir? Yani extended, uzamış A B C D formasyonu nasıl buluyoruz? Şunu da kaldıralım artık. Extended'ını bulacağız. Onu nasıl bulacaktık? Fibo düzeltmelerini A B'nin bir nokta altı yüz on sekiz kadardır. Daha önce yaptığımız B C'nin. Şimdi A B'nin bir nokta on sekize kadarını şuraya tekamül ediyor. O biraz daha yukarıda kalmış.
bir altı yüz on sekizi burada yakalayacaktır. Yani Extended'ın artık hedefi burası olacak. Çok yakın kalmış. R S I da bu arada e, güçlü bölgeye girmiş. yetmişin üzerine çıkmış. E, devam edebilir. Ben bunu size eğitim amaçlı e, paylaştım. Ama sitede e, burada bir dikdörtgen formasyonundan da bahsetmiştim. Bu dikdörtgen formasyonun daha yukarı e, fiyatlanacağını tahmin ediyorum. Dilerseniz sitede e, bu grafiği görebilirsiniz. Bugün e, klasik A B C D formasyonun oluşumunu indikatör desteğiyle beraber paylaştık. Ortalamalarla beraber paylaştık. Bundan sonra e, abone olursanız bu eğitimlerin devamını görebilirsiniz. İyi günler diliyorum.